Batıdaki minaresi yıkılıyor, az zarar görüyor, doğudaki az zarar görüyor. Hicri 1306, miladi 1885 İslamiyet'i kabul edip bir şehadet parmağı şeklinde yapıyor. Allah, Muhammed ve kitaplar şeklinde. Minarede gördüğünüz karenin içinde Hazreti Ali döneminde kullanılan bir kabartmalı yazı. Yani La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bir metre üzerinde minareyi saran kemer, içinde Ayetel Kürsi. Bir üst tarafta gözyaşı damlası, gözyaşı damlasının içinde Allah, Muhammed, etrafındadır büyük halifemizin ismi. Bir üst tarafta güneş motifi, güneş motifinin içinde Allah, Muhammed, etrafında aşere mübeşşere. Yani cennetle müjdelenmiş ilk 10 sahabemizin ismi. Bir üst tarafta cennetin 8 kapısı, değerli misafirlerimiz diyor cennetin 7 kapısı var, 8. kapısı Mardin kapısı. Mardin'e gelen cennetlik olur, siz de cennetlikseniz paça yırttınız demektir.
Oy oy oy. Helal sana.
Bu minare bize böyle bir mesaj vermeye çalışıyor. Kim günlük ayetesinde kelime-i tevhidi okursa, Ayetel Kürsi'yi başına tac ederse, dört büyük halife yolunda gözyaşı dökebilirse, 10 sahabe gibi müjdelenir, cennetin 8 kapısından biri girmeyi becerirse Allah hepimize kabul eylesin. İlk başta geldiğiniz kapı yoktur.
Amin.
Çıkışta sol tarafta karşınıza büyük bir yazı gelecek. Orada فَمَنْ يَتَوَكَّلْنَ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona kafidir. Bütün esnaflar oradan gelip gidip geliyor da ona tevekkül etmeyi unutmazlar. İçeride Peygamber Efendimizin sakalı şerifi var. Sakalı şerifini buraya getiren Kutbettin İlgazi. Mısır'a sefere çıkır, yani iki hediye veriyorlar. Birisi ayak izi, bir sakalı şerifi. Sakalı şerifini en büyük camisinde Ulu Cami'ye, ayak izini en eski medresesine Hatuniye Medresesi'ne. Ben de böyle anlatarak okul masraflarımı kazanıyorum. İyi gezmeler, iyi tatiller.
Ay helal sana.
Sağ ol.